Merhaba Hasan amca. Ya niye böyle kaşınıyor herkes?
Bilmem, bir çare bulsan da şu kaşım kaşım kaşıntıdan bir kurtulsak.
Kurtar bizleri, yoksa fıttıracağız.
Siz kaşına durun, çaresini buluruz. <laughs> Allah Allah! Niçin kaşınıyor bu adamlar acaba ya?
Ay, uh, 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 ah.
Niye gelmedin? Şeyine toz ekecektik.
Tozu mozu boş ver. Görmüyor musun, kaşınmaktan geberiyorum.
İnşallah ama ağaç mağaç para etmez sana. Ahırdan sarı öküzün kaşağısını al.
Yaşa be Kemal! Şu sendeki akıl, akıldan da büyük bir şey, yaşa! <laughs>
Aklım büyük de fikrim küçük. Niçin kaşınıyorlar bulamıyorum. Ulan deminden beri söylüyorum da fark edemiyorum. İşsiz kalıp düşünmektense uyuz olup kaşınmak. Evet, uyuz olup. Demek ki millet uyuz olmuş ya. <laughs> Uyuz. Bütün umudum kitaplarda. Bu uyuzu tedavi edemezsek nahiyeyi terk etmek lazım. O zaman ben sümbülsüz ne yaparım? Mutlaka bulmalıyım çaresini. Neredesin uyuz? U, uyu, uyulu, u. Evet, uyuz. Ana, hepinizi sinemada bekliyorum.
He. Güzel film miymiş? Ağlatıyor muymuş? Ay.
Sinema oynamayacak, ben konuşacağım.
Çok kaçınıyorum.
Ay gelemem, kaşınacağım ben. Sırtımı kaşımak için değnek yontu ver bana.
Gelmeyen anam bile olsa ceza keserim ona göre.
Ey ahali! Duyduk, duymadık demeyin! Nahiyemizin doktoru Kemal Bey, kaşıntı illetine çare bulmuştur. Herkesi sinemaya çağırmaktadır. Gelmeyenler cezalandırılacaktır. Duyduk, duymadık demeyin.
Ne topladın milleti sinemanın önüne? İsyan mı çıkaracaksın? Oh! Oh! Senin için bir matine ziyan edemem, sinemamı kapatamam. Ne konuşacaksan on dakika arada konuşursun.
O kadar bile sürmeyecek Ruşen amca.
Ay!
Bak sen de kaşınıyorsun. Kaşınmaya çare buldum, tamam mı?
Tamam.
Sevgili uyuz hemşerilerim. Evet, üzülerek söylüyorum ki hepiniz uyuz olmuşsunuz.
Yok be!
Evet, bizim gibi tertemiz insanlara hakaret bu.
Susun be! Uyuz etmeyin insanı. Uyuz, sari pis bir hastalıktır. Böceği vardır. En temiz insana bile geçebilir. Şimdi hepiniz evinizi badana edeceksiniz. Giydiklerinizi derhal yıkayıp kaynatacaksınız. Şehirdeki hastaneden getireceğim sabun ve ilaçlı suyla üç gün yıkanacaksınız. Dördüncü sabah kahvenin önünde temizlik muayenesi yapacağım. Şimdi uyuz mikrobu nereden yayılıyor? Önce orayı temizleyeceğiz.
Ee, derhal temizleyelim. Nereden yayılıyormuş?
Buradan. Bu sinemadan.
Ha? Anlamadım.
Şuraya çıkıncaya kadar bir şeyciğim yoktu. Şimdi hart hart diye kaşınıyorsam demek ki sinema kapanacak. Badana edilecek, ilaçlanacak.
Olamaz. Günlerce sürer. Dünyanın parasını kaybederim. Sinemamı kimse kapatamaz.
Ben kapatırım Ruşen amca. Hem sen nahiyenin en büyük adamısın.
Evet, doğru, doğru.
Sinema değil, milletin sağlığı daha önemli benim için.
Aslan doktor doğru söylüyor vallahi. Durun.
Kes! Doktor olarak nahiyemin sağlığı benden sorulur. O kadar. Sevgili uyuz olmayan hemşerilerim. Evet, hiçbirimiz uyuz değiliz artık. Hepimize kutlu olsun. Temiz. Çok güzel. Aferin. Çok güzel. Sen zaten temizsin, bakmaya gerek yok. Ama bu herifin yanında durma, her şey geçebilir. Bakayım. Git yıkan. Temizlen. Temizlik imandan gelir. İmansız. Hadi.
Ben hala kaşınıyorum doktor bey.
Sen başka şeyden kaşınıyorsun. Ben senin kaşıntını geçirtemem. Ümidini kes.
Hı.
Tamam ağam. Ee artık sinemayı da açabilirsin Ruşen ağa.
Ah, sahi mi? Sağ ol, sağ ol evladım.
Hmm, geberemedi gitti Allah'ın cezası. Duyacak. Duyarsa duysun.
Ee Sümbülüm, sonunda hiçbir engel kalmadı. Ben hazırım. Sünnette oldum, uyuzum da geçti. Artık gerdeğe girebiliriz.
Öyle mi? Havada bulut, sen sümbülü unut.
Yok be! Boşuna mı ustura altına yattık?
Yattınsa ne olmuş? Sayemde gavurluğun gitti. Hırdık sen de, çekil yolumdan.
<laughs> Cilvene kurban olayım kız. Seni bir haftaya kadar gelin etmezsem bana da gafur demesinler. <laughs>
Günah dememişler senin için ölüyü diriltir diye.
Aman efendim, estağfurullah.
Sayende yeniden delikanlı oldum. Çok büyük adamsın doktor.
Maksat hasıl oldu demek.
Hem de nasıl? Karım gebe.
Hayırlı olsun.
Allah senden razı olsun.
Estağfurullah.
Para almazsın bilirim ama Allah aşkına dışarı gel. Sana bir hediyem var. Hadi gel gel, hadi gel. E, gel doktorcuğum.
Sağ olun, sağ olun.
Hepimiz sana hediye getirdik.
Vallahi. Niye zahmet ediyorsunuz canım? Beni mahcup ediyorsunuz vallahi.
Bilirim para almazsın. Bunları afiyetle ye.
Sağ ol Yunus amca. Bunların hepsini nasıl yerim? Çoluk çocuğa dağıtalım bari.
Nasıl istersen öyle yap. Al doktor.